Sağlıklı zayıflamak ve beslenmek isteyenler ekran başına diyoruz. Şu anda Bornova'da faaliyet gösteren Dilan Hanım'ın yanındayız. Kendisine sorularımızı yönelteceğiz. O zaman başlıyoruz.
Dilan, İzmir'e beslenme ve diyetetik okuma hayaliyle gelen bir genç kız. Daha sonrasında okul bitince burada kaldım ve özel bir hastanede çalışmaya devam ediyorum şu anda. 3 senedir de bu mesleğin içerisindeyim. Diyetisyenliğin tanımı aslında toplum olarak az yenilmesi ve kilo verilmesi olarak düşünülse de aslında gerçekten ilgisi yok. Yani bizim diğer adımız beslenme uzmanı. Yani bu da demektir ki aslında biz beslenmeyi öğretiyoruz ve beslenmeyi aşılıyoruz. Yani toplumun aslında bu konuda bilgilenmesi gerekiyor. Yani zayıflatıyor, az yemek veriyor, işte ben kendim az yiyerek de kilo veririm algısından ziyade aslında gelip kendi için doğru porsiyonları öğrenip bunun bilinciyle yaşamaya devam etmesi diyebiliriz. Sevdiğimiz besinleri yiyerek çok güzel, sağlıklı bir şekilde zayıflayabiliriz. Sadece bunu demek istiyorum.